Sevgili akrepler, hepinize Eylül ayından merhaba. Evet, Eylül ayına size dost enerjide 2 Eylül'de balık dolunayıyla başlıyoruz. Evet, bu dolunay haritalarınızın 5. evinde gerçekleşecek. Hayatınıza aşk getirecek. Eğer varsa ilişkinizle ilgili yeni bir boyuta taşıma fikrini belki gündeminize sokuyor olabilir. Çocuklarınızın hayatıyla ilgili belki okulları olabilir, işte belki bebek planlayan akrep burçları olabilir. Yeni gelişmeler bir sonuç getiriyor olabilir. Evet, dolunay enerjisi denge kurmaktır aslında. İlişkilerinizde dengeyi kurmak isteyebilirsiniz. Yolunda gitmeyen bir şeyler varsa bunu çözme yoluna gidiyor olabilirsiniz. Evet, dolunayın yöneticisi Neptün yine dolunayla bir kavuşum enerjisi içinde. O yüzden bazı belirsizliklerin, bazı kandırılma enerjisinin de gündemde olduğunu unutmayalım. Buna göre kararlarımızı verelim sevgili akrepler. Evet, ardından 5 Eylül'de Merkür Terazi burcuna geçiyor olacak. Terazi burcu haritalarınızın 12. evini kesiyor. Demek ki bu süreçte biraz akrep burçları yalnız kalmak isteyecekler. Daha içlerine dönmek isteyecekler. Biraz iletişimden kaçıyor olabilirsiniz. Konuşmak istemiyor olabilirsiniz. İç analiz yapma. Hayat beni nereye götürüyor? İşte ilişkimde acaba doğru yolda mıyım? İş hayatım bu şekilde mi olmalı gibi analizleri yapıyor olabilirsiniz. Belki bu süreçte ruhsal gelişiminize katkıda bulunacak işte bazı eğitim programlarına katılabilirsiniz. Özellikle Merkür'ün oluyor olması online bir eğitimi akla getiriyor olabilir. 6 Eylül'de 24 Ekim aralığında ise Venüs haritalarınızın en tepe noktasına, yani Aslan Burcu'na geçiş yapıyor olacak. Demek ki kariyerinizle ilgili konuları hareketlendiriyor olacak. Bazı akrep burçları yeni iş fırsatlarıyla karşılaşabilirler. Mevcut projelerinizde güzel sonuçlar alıyor olabilirsiniz. Üstlerinizden takdir topluyor olabilirsiniz. Gerçekten günlük iş temponuzun yüksek olduğu bir süreçten geçiyorsunuz sevgili akrepler. Tabii bunun ardından bir Mars retrosu başlıyor. Biliyorsunuz Mars Akrep Burcu'nun da temsilcisidir Plüton'la beraber. Haziran sonundan itibaren Mars Koç burcunda, güçlü olduğu Koç burcunda hareket ediyordu. Ve 10 Eylül 15 Kasım aralığında ise Koç burcunda geri hareketine devam edecek. Şimdi Koç burcu haritalarınızın 6. evini, yani günlük rutininizi yöneten alan. Demek ki yaz aylarında rutininiz hareketlendi, temponuz arttı. Birçok projeniz belki ortaya çıktı. Onlar üzerinde çalışıyorsunuz. Biraz kafamı taşıyacak vaktim yok diyor olabilirsiniz. Sağlığınızla ilgili konular ön plana çıkmış olabilir. Burada Mars'ın retro hareketine geçiyor olması ve Oğlak Burcu'nda bulunan Satürn, Plüto gibi gezegenlerle de kare açıda oluyor olması biraz iş hayatınızla ilgili konularda can sıkıcı olaylara neden oluyor olabilir. Bazen bazılarınız iş arkadaşlarınızla çatışabilirsiniz. İşte üzerinde çalıştığınız işlerinizle ilgili, projelerinizle ilgili tıkanıklıklar, aksaklıklar, engeller oluyor olabilir. Venüs 10. evinizde demiştim. Siz kendinizi göstermek istiyorsunuz ve ilerlemek istiyorsunuz işinizle ilgili. Belki bazılarınız terfi bekliyor, bazılarınız yeni iş fırsatları bekliyor. Ancak Mars'ın buradaki yaklaşık işte 2 aylık pozisyonu biraz sıkıntılara, engellere, otoriteyle olan çatışmalara neden oluyor olabilir. O yüzden bu süreçte mümkünse yeni olan hiçbir şeye başlamayın, yeni bir işe başvurmayın ya da beklentiniz olmasın. Mevcutu korumak, mevcutta çalıştığınız şeylerde ilerleyebilirseniz ilerlemek aslında bu süreçte faydalı olacaktır. Aynı şekilde burası sağlık alanı da olduğu için ve Mars sizin yöneticinizde olduğu için sağlığınıza son derece dikkat etmeniz gereken bir süreçtesiniz. Lütfen check-up'larınızı aksatmayın. Bu süreçte eğer mümkünse ameliyat olmamak çok önemli. Bir cerrahi müdahaleye girmemek çok önemli. Eğer tabii ki mecbur ise yapacak bir şey yok. Bunu dikkatli bir şekilde, çok dikkat ederek detaylara özellikle doktorla iyi konuşarak doktorlarla gireceksiniz muhtemelen. Ama onun dışında eğer keyfi bir erteleyebileceğiniz bir ameliyatsa ertelemekte fayda var sevgili akrepler. Evet, hemen ardından 17 Eylül'de Başak Burcu'nun 24 derecesinde bir yeni ay gerçekleşecek. Burası haritalarınızın sosyal ilişkiler, arkadaşlıklarınızla ilgili alanı, aynı zamanda gelecekle ilgili planlarınız, iş dolayısıyla olan kazançlarınızı da temsil ediyor. Demek ki arkadaşlarınızdan bazı işte yeni teklifler alıyor olabilirsiniz, size destek oluyor olabilirler. Sosyal hayatınız birazcık daha canlanıyor olabilir bu yeni ayla beraber. Ve 22 Eylül'de ise Güneş Terazi burcuna geçecek. Burası yine haritalarınızın 12. evi olduğu için biraz yine işte enerjinizin, moralinizin, motivasyonunuzun düştüğünü hissedeceğiniz bir süreç olabilir. Biraz endişeler, korkular artmış olabilir. Yine sağlık konusu ön plana çıkıyor. Bağışıklık sisteminizi son derece kuvvetlendirmeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Biraz içsel olarak değerlendirme yapmak, kendinizi dinlemek, çok zorlamamak bu sürecin bence mottosu olacaktır akrepler için. Evet, Eylül ayı benden bu kadar. Ekim ayında görüşmek üzere. Lütfen YouTube kanalıma üye olmayı unutmayın. Sevgiler.